Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size civcivler için, yani tam da civciv değil, bunlar biraz büyüdüler. Hint, Fizan, karışık burası biraz. İsveç var. Şimdi bunlara kış aylarında hastalıklardan korumak için doğal yöntem. Ayran, sirke, karışımlı su vereceksiniz. Her zaman işe yarar. Deneyin görün. Ölüm şeyini bayağı bir azaltıyor. Yani ölümleri %80 gibi bir azaltma ben gördüm. Durun. Durun bakayım. Durun, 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 durun. Bunlar küçük etlik civcivlerimden. Köy civcivi karışık burası. Küçük oldukları için. Şimdi bunlara özel civciv yem alıyorum. Kozlu yem. Ya da ofis yem. Ama en güzeli bana göre ofis yem. Ofis yemden şaşmayın. Dur bakayım. Bunlar da bir büyük model. O üsttekilerin bir büyüğü. Durun. Hem kamerayı tutup hem yapamıyorum. Kusura bakmayın. Şu kamerayı şöyle koyalım. Bunlar da aynı şekilde su koyacağız arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum herkese yapmanızı. Ölüm riskini azaltacaksınız. Ayranlı su, ayran, sirke, zeytinyağı. Gerçek zeytinyağı varsa daha iyi olur. Gerçek zeytinyağı olursa daha iyi olur. Dediğim gibi. Emek vermeden olmuyor. Öyle alayım civcivi, koyayım kenara, büyüteyim. Hele de bu kış ayında kesinlikle olmaz. Durun, durun. Durun bakayım. Bunlar arkadaşlar bir evlat gibi bir şey yani. Bunu bakan anlar. Hobi, büyük bir hobi. Durun.
Şimdi bunların yem işlerini yapacağız. Yemlerin ziyan olmaması için de şöyle göstereyim. Şimdi bu yemler biraz toz halinde. Şöyle ziyan oluyor biraz. O yüzden bunları güzel yine kaplara koyup şey yapacağız. Nemlendireceğiz biraz yoğurup da. O zaman ziyan oranı biraz daha düşüyor. Şöyle. Şimdi ben bir su koyup geleyim hemen. Şöyle arkadaşlar, çok sulu olmayacak. Biraz yoğuracağız. Normalde elden yoğruluyor da şu anda kamerayla çektiğim için telefon soğuması için çubukla yapıyoruz bu işlemi. Şöyle. Çok ıslak olmayacak. Çok da kuru olmayacak. Yem birbirine yapışsa yetiyor. Zevkli bir iş arkadaşlar. Bütün insanların yapması gereken bir şey aslında. Hayvanlarla uğraşmak, ama ne yazık ki hayvan sevmeyen şahsiyetler de var aramızda. Ama biz elimizden geldiğince hayvanlara yardım etmek amaçlı bakıyoruz gibi bir şey, parasında hiç değiliz. Bunlar da Allah'ın kulları, bizim elimize bakıyorlar. Zevk olarak bu işi yapmak lazım. Şimdi göstereyim. Nasıl yediklerini de görün. 3 sefer veriyorum günlük. Az az veriyorum. Ziyan ediyorlar yoksa. Böyle. Bir saniye. Yine bu şekilde. Şimdi öbürlerine bakalım. Şu küçüklerine vereceğiz şimdi. Gelin bakayım buraya.
Şimdi bu iş arkadaşlarım bazıları bedava civciv ver, bedava tavuk ver. Arkadaşlar şu anda her gün gece gündüz 3 tane ampul yanıyor. Yemin çuvalı 180 TL. 180 TL. Yani 180 TL veriyorum. 2 haftada bitiyor. Bunlar şimdi bir de alması var parayla tabii ki. Alımını yapıyorsun. Bakımını yapıyorsun. Yemini alıyorsun. İşlerini yapıyorsun. Altını temizliyorsun. Üstünü temizliyorsun. Ondan sonra bedava tavuk ver, civciv ver. Vermezsen küsüyorlar. Kardeşim bunlar, ben burada uğraşırken hiç kimse gelip yardım etmiyor. Ama bedava ver demeye geldiği zaman kolay. Bunlar çünkü çok kolay yetişiyor ya yani arkadaşlara göre, hani bilmeyenler için. Bunlar her biri emek. Her biri emek yani. Şunlara bakın. İsveç, şu Fizan. Bunların her biri evlat değerinde benim için. Çok büyük de bir hobi yani. Herkese öneririm. %100 yapılması gereken bir iş. Bunu her zaman söylemek yani gereği duyuyorum. Çünkü bilmeyen için boş bir şey gibi gelir ama acayip zevkli. Şunun güzelliğine bakın maşallah. Hanimiş benim tatlılarım, hanimiş gel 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 gel. Şu Hintim. Onu damızlık ayıracağım. Şu tavuk. Hadi bakayım. Bunlar da bir buçuk hafta, bir buçuk aylık oldu. Ama çok güzel geliştiler. İşte bu dediğim gibi. Şu yemden kullanıyorum. Ofis yemin. Kesinlikle şiddetle öneririm yani. Civcivler mutlu, çok güzel bir şekilde yiyorlar. Hanimiş benim kızım, hanimiş, hanimiş. Gel, gel bakayım buraya, gel, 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 gel. Şundaki tipe güzelliğe bakın ya. Şunun tipe bakın ya. Şunları göstereyim arkadaşlar size bir de. Arkadaşlar burada altrop var. Yine paçalı var içinde. Başka. Burada çeşitlerim var güzel. Şöyle. Google'u var. Plymouth var. Wyandotte var. Var yani her çeşitten burada da var. Bunlar da az büyüdüğü zaman ayıracağım şimdi. Burası kış ayı olduğu için soğuk. O yüzden böyle yapmak zorundayım.
Burada da Hint var yine aynı şekil. Arkadaşlar civciv büyütmek istiyorsanız kesinlikle ampul olacak. Ampul olmazsa bu işi yapma şansınız yok.
Yani kuluçkalı olanlardan. Mesela şunlara bakın. Bunlar da etlik. Mavici var. Siyahlar da bazıları mavici burada. Köy civcivi var yine dediğim gibi. Etlik beyaz var. Burada da var çeşitlerimiz. Gördüğünüz gibi bunlar da mutlu bir şekilde yiyor bu yemi. Arkadaşlar günlük dediğim gibi 3 sefer yanına geliyorum. Yemeklerini her şekilde en güzel şekilde vermeye gayret gösteriyorum.
Temizliğini yapıyorum. Dediğim gibi bedava hiçbir hayvan verilmez.
Şu yemin çuvalı 180 TL. 180 TL verip de sabahtan akşama kadar 3 ampul yakıp bir de bunları parasıyla alıp civciv vermek, kusura bakmayın da enayilik yani. Tavukçulukla alakalı bilmek istekleriniz varsa arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatırım. Daha başka tavuklarım da var şu anda. Öbür tarafta büyük yumurtlayan tavuklarım. Mavici, brahma, dark brahma her çeşit mevcuttur. Satılık derseniz satılık yok. Parasıyla hiçbir zaman tavuk satmam.
Gönlümden koparsa veririm. Parayla satılık hayvan bende olmaz. Ama verme de vermem yani. Şu anda 150-200 civarı tavuğum, cins tavuğum var. Ölene kadar benimle. Allah inşallah öldürmez. Bakıp büyütmek, zevk yapmak isterim onunla. Allah'ım nazarlardan saklasın. Allah emek verenin emeğini boşa çıkartmasın. Gözü olanın gözü çıksın. Allah maşallah diyene de nasip eylesin. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Detaylı istediğiniz bilgiler olursa yine veririz. Civciv büyütmeyle alakalı. Çünkü civciv büyütmek öyle göründüğü gibi kolay değil. Zayiat çok veriliyor. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.